Günaydın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün yeni bir gibi yedim videosu var. Bugün tüm gün Bella Hadid gibi yiyeceğiz. Bilmeyenler için Gigi Hadid'in ablası Bella Hadid. Buraya resmini bırakırım. Ve bunun için önce alışveriş yapmam lazım. Yani evde birkaç şey var ama hepsi yok. Onu tamamlamak için şimdi markete gideceğim. Size önce aşağıda kombinimi gösterip bu videoya devam edelim. Kombinim bu şekilde. Bayağı spor bir kombin oldu. Üstüm ve eşofman altım Nike'tan. Çanta Eastpak'ten, bunu abim almıştı. Ve ayakkabılarım Off-White. Bu şekilde. Şimdi ben hemen markete gidip geleceğim. Sizi de buraya koyacağım. <laughs>
2 hours later.
Geldim. <laughs> Hava bayağı sıcaktı ya. Aldıklarım burada. Dur çantamı çıkarayım. Şimdi size teker teker ne aldım onu göstereyim. İlk önce ıspanak aldım. Daha sonra böyle bagel aldım. Bu şekilde. Kereviz sapı aldım. Böyle küçük hazır doğranmış. Tam buğdaylı makarna aldım. Bu penne bu şekilde. Bunu aldım. Bunu da bayağı merak ediyorum aslında. Bu %100 badem ezmesi. Deneyeceğiz bu videoda. Daha sonra somon aldım bir parça. Bunu buzdolabına koyayım. Ve yaban mersini ve frambuaz aldım bu şekilde. Bir kabak aldım. Küçük bir parça zencefil aldım. Ve son olarak bunu aldım. Bunu abim istemişti. Video için almadım bunu. Fisherman Mint. Alışverişim bu şekildeydi ve hepsi toplamda 21 euro tuttu. Şurada. Burada telefonumda Bella Hadid'in bir röportajında verdiği yemek listesi var. Ona göre yiyeceğim bugün. Hemen kahvaltıyla başlayalım. Bella Hadid kahvaltıda bagel yiyormuş. Sade bagel ve arasında yumurta. Yani bayağı basit. Biz de öyle yapacağız. Bagel almıştım bu şekilde. Bu aslında küçük simit de diyebiliriz. Aynen, küçük simit. Bunu Kylie Jenner gibi yedim videosunda ilk kez denemiştim. Ve bunun yanında da meyveler yiyor. En sevdiği meyve de yaban mersini ve frambuaz. Şimdi bu bagel'ı kızartacağım ve yumurtaları tavada pişireceğim.
Ve Bella Hadid kahvaltısının yanında her zaman kahve içiyor. O yüzden biz de kahve yapacağız. Kahvelerim burada bu şekilde. Bugün de bu Starbucks'un kahvesini yapacağım. Bu açık rengi olan, ismi de House Blends. Bayağı iyi kızardılar bu arada. Yandım. <laughs> Ve omleti böyle katlayacağım. Ve böyle üzerine koyacağım. Kapatalım. Bu şekilde bayağı kolay yapılışı. Ve tabağımız bu şekilde bayağı renkli ve güzel görünüyor. Bunun yapılışı gerçekten çok kolaydı. Ve burada da meyvelerimiz var. İlk önce kahvemi içeyim. Ya sabah kahve içmeyi o kadar çok seviyorum ki ve her sabah içiyorum. Bazı gibi yedimlerde sabah kahve olmuyor ve böyle sinir oluyorum. Niye kahve içmiyorsunuz diye. Şimdi sandviçimize geçelim. Ekmek arasında yumurta da yani diyebilirsiniz. Daha çok simit tadı var bunda. Ama bayağı beğendim. Güzel. İçi de bu şekilde. Herhalde en sevdiğim meyve frambuaz. Çok güzel bir tadı var. Ve yediğim saatleri de söyleyeceğim. Çünkü birkaç kişi sormuştu. İşte yediğin saatleri söyle. Çünkü arka arkaya yiyormuşsun gibi görünüyor. Saat şu an 11'e geliyor. 10:54 bu şekilde. Kahvaltımı biraz geç yaptım. Normalde bu kadar geç olmazdı. Ama markete gittiğimiz için biraz geç kaldım. Bu arada kahvaltıya 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir kahvaltı. Hem doyurucu yumurta var, hem meyveler var. Kahve zaten olmazsa olmazımız. Yani kahvaltıyı bayağı beğendim. Ve şimdi geçelim öğlen yemeğine. Öğlen yemeğinde Bella Hadid bu kereviz saplarından yiyormuş ve bunu bu badem ezmesine batırıp yiyormuş. Bunu bayağı merak ettim çünkü daha önce hiç denemedim. Bunları birazdan yiyeceğiz. Zaten bunun hazırlanması kolay. Yani bunu küçük bir kaseye koyup bunları batırıp öyle yiyeceğiz. Ve bunun yanında içecek olarak yeşil smoothie yapacağız. Çünkü Bella Hadid çekim günlerinde çok fazla yeşil smoothie içiyormuş. Hazır marketten alabilirdim ama diğer gibi yedimlerde de hazır marketten aldım. O yüzden bu gibi yedimde de kendim hazırlamak istedim yeşil smoothie'yi. İçerisine neler girecek? İlk önce spirulina tozu girecek. Bu çok sağlıklı olduğu için ve Yeşil olduğu için kokusunu pek sevmiyorum. <laughs> Ama smoothie'nin içerisinde hiç tadı gelmiyor. Daha sonra bir salatalık girecek içerisine. Donmuş muz. Burada 2 muz var. Hepsini koyar mıyım bilmiyorum ama ya 2 tane ya 1,5 muz koyacağım içerisine. Ve son olarak ıspanak. Smoothie'nin malzemeleri bu şekilde. Şimdi burada hepsini bunun içerisine koyacağım. İçerisine bayağı ıspanak koyuyorum ama ıspanak tadı hiç gelmiyor. Biraz da kereviz sapı ekleyeceğim. Zaten hepsini yiyemeyeceğim. Birkaç tanesini yiyeceğim. O yüzden birkaç tanesini de smoothie ekleyeceğim. Ve son olarak azıcık spirulina tozu. Bayağı yeşil ve dolu bir smoothie olacak. <laughs> Biraz su eklemem gerekiyor. <laughs> Yoksa almayacak bu alt kısmını. Ve yeşil smoothie'miz hazır. Bayağı böyle dolu dolu bir bardak. <laughs> Tadını çok merak ettim ama bunu önce bir kenara koyalım. Çünkü bunu deneyelim önce. Yani küçük bir kaseye koyalım. Sonra kereviz sapıyla yiyeceğim bunu. Önce karıştıralım çünkü yağ kısmı üst tarafında oluyor. Sonra bunu böyle küçük bir kaseye alacağım. Şimdi tadına bakalım. Bayağı güzel. Badem yani. Sevdim. Biraz yoğun ama bayağı yoğun. Şimdi kereviz sapımızı batıralım. Bella Hadid de öyle yapıyormuş. <laughs> Bu şekilde. Ya kerevizin tadını beğenmiyorum. Yani böyle böyle sade yemek pek hoşuma gitmiyor. Smoothie'lerde falan tadı hiç gelmiyor ama böyle de yemek bir tuhaf oldu. Beğenmedim. <laughs> Şimdi smoothie'mize geçelim. Onu da bayağı merak etmiştim. İçerisinde bol yeşillikli olan bir smoothie. Bayağı güzel. Ya bunu seviyorum işte. Bol malzemeli ama sadece muz tadı geliyor. <laughs> Biraz su koymam gerekiyordu. Yoksa blender alt kısmını almıyordu. Ama bayağı güzel olmuş. Gerçekten çok sevdim. Sadece biraz fazla ama yarısına kadar içerim. Sonra anneme veririm. <laughs> Ve saati söylemeyi unuttum. Şu an saat 1'i 5 geçiyor. Bella Hadid de diğer ünlüler gibi su tüketimine bayağı dikkat ediyor ve gün içerisinde çok fazla su içiyor. O yüzden her öğünden sonra böyle bir bardak su içeceğim.
Ve şimdi geçelim öğlen yemeğine. Öğlen yemeğinde Bella Hadid makarna yiyormuş. Ben de marketten bugün böyle tam buğdaylı makarna aldım. Böyle kahverengi. Bunu yapacağız. Bunun pişme süresi 10 dakika. Yani normal makarna gibi. Ve onun yanında zencefil şotu yapacağız. Normalde hazır satılıyor marketlerde ya da başka işte bu sağlıklı yerlerde. Ama zencefil şotunu çok kolaylıkla evde yapabilirsiniz ve çok sağlıklı. O yüzden iki malzemeyle zencefil şotu yapacağız. Sadece zencefil ve limon lazım bunun için. İlk önce limonu sıkacağız. Böyle iyice suyunu çıkartacağız. Ve daha sonra küçük bir parça zencefil keseceğiz. Onları da böyle bir küçük mikserin içerisine koyacağız. Şu kadar zencefil yeterli oluyor. Şimdi bunu blenderda karıştıracağız. Zencefil şotumu şu an burada. Burada küçük bir şot bardağım var. Bunu annem normalde Türk kahvesi için kullanıyor. Su koymak için kahvenin yanında. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu karışımı böyle küçük bir süzgeçten geçireceğiz ve bu bardağın içerisine dökeceğiz. Sadece sıvısını istediğimiz için süzgeçten geçireceğiz. Ve zencefil şotumuz hazır. Yapılışı çok kolaydı. Burada Hollanda'da mağazalarda, dükkanlarda bu bayağı pahalıya satılıyor. 3,5 euroya falan satılıyor. Ama evde dediğim gibi kolaylıkla yapabilirsiniz. Son yapacağımız şey üzerine bu acı biber baharatını eklemek. Zencefil şotu metabolizmayı bayağı hızlandırıyor ve bunun sayesinde daha da hızlanıyor. O yüzden bunu da eklemeyi seviyorum. Sadece bu çok acı olduğu için bundan çok fazla eklemeyeceğiz. Azıcık, yani üstünü birazcık kapatsın yeterli. Bu şekilde. Şimdi bunu bir seferde içeceğiz. Ay, bu kısmı hiç sevmiyorum. <laughs> Neyse. Bismillah. <coughs> Evet, bayağı iyi geldi. Zaten Bella Hadid bunu kendini biraz yorgun hissettiğinde içiyormuş. Sonra böyle canlanıyor. Gerçekten insanı canlandırıyor bu. Şimdi makarnaya geçelim. Makarnayı dediğim gibi normal pişireceğim. 10 dakika yazıyor üzerine, o yüzden öyle yapacağız. Ve makarnamız da hazır. Bu şekilde. Bayağı sade yaptım bunu. Zaten Bella Hadid de öyle yiyormuş. Sade yiyormuş. Tadına bakalım.
Güzel. Sadece normal makarnadan biraz daha tatsız ama kötü değil yani, güzel. Bu arada yine saati söylemeyi unuttum. Saat şu an 4'e çeyrek kala. Yani 4'e geliyor. Makarnanın sosu falan olsaydı daha güzel olurdu. Ya da yoğurt. Ama böyle de çok kötü değil. Sadece biraz böyle sade kaldı. Ve son öğünümüze geçelim. Akşam yemeğine. Akşam yemeğinde Bella Hadid somon yiyormuş ve yanında da sebzeler. O yüzden burada somonumuz var. Bunu birazdan pişireceğiz. Ve burada da bunu önceden yaptım çünkü kameranın şarjı bitmişti. Onu şarja koymuştum. Burada doğranmış sebzeler var. Yeşil biber, kırmızı biber ve kabak. Bu şekilde. Şimdi normalde ben somonu hep fırında yaparım ama bizim fırınımızda bir problem çıktı, yani çalışmıyor şu an. O yüzden ilk kez somonu tavada deneyeceğim. Biraz üzerine zeytinyağı gezdireceğim ve sebzeler de aynı şekilde. Normalde fırında yapardım ama onları da tavada yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ve akşam yemeğimiz hazır. Bu arada hemen saati söyleyeyim çünkü hep unutuyorum saati söylemeyi. Saat şu an 5.30. 5.30'u 3 geçiyor. Ve tabağımız bu şekilde. Balığımız orada ve sebzeler burada. İlk kez tavada yapmama rağmen bence bayağı güzel görünüyor. Sadece biraz yağlı. Birazcık yağlı görünüyor. Ama o kadar da olsun. Tadına bakalım. Bayağı sevdim. Balık bu arada bayağı iyi pişti. Bir 10 dakikaya yakın pişirdim balığı. Sevdim akşam yemeğini. Çok sağlıklı ve yapılışı yine çok zor değildi yani bayağı kolaydı. Ve bugün son yapacağım şey kahve içmek. Ya Bella Hadid gün içerisinde çok fazla kahve içiyor. Ama ben 2 fincandan daha fazla içemiyorum. Yoksa uyku düzenim çok bozuluyor. Ya geceleri uyuyamıyorum. O yüzden 2 tane yeterli. <laughs> Saat şu an 6.30. Ve videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.